Kardeşlerim, ey makama, mevkiye mahkum olanlar, Allah Teala'nın ayetlerinin okunmasından rahatsız olanlar, bak burada nasıl matematikte 2 çarpı 2 4 ediyorsa öyle Allah'ın kanunu var. Nerede Emeviler, nerede Abbasiler, nerede Selçuklular, nerede Osmanlılar, o cihan devletleri neden yıkıldılar? Dünyaya, makama, mevkiye mağlup oldular. Ulema dediler ki bize Allah'ın ayetlerini okumayın dediler, yapmayın dediler. Biz bu devleti kendi hevamıza, hevesimize göre yönetelim dedikleri an Allah Teala nusretini onlar üzerinden çekiverdi. Hiçbir güç hezimete Allah'ın gazabı gelecekse engel olamaz. Uhud'u anlatıyor. Peygambere sallallahu aleyhi ve sellem onun sünnetine sözde değil, eğer hayatınızda sırtınızı döndüyseniz orada mağlubiyet var. O mağlubiyet geldi mi böyle olacak Müslümanlar.